Evet. Merhaba değerli çocuklar, değerli izleyenlerimiz. Şimdi bazı yeni nesil soruları birlikte yapalım. Bakalım aşağıda soruları verilenlere göre yanıtlayalım demiş. Alper ve Recep kırtasiyeden içinde bin tane çizelim. Soru olan sorunun altını çizelim. Aynı test kitabını satın almışlar. Kimmiş bunlar? Alper ve Recep. Şimdi Alper ve Recep'in konuşmalarına göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Çocuklar biraz daha sakin. Evet, Alper ne diyor? Çözmem gereken üç yüz elli beş tane sorum var diyor. Yani atıyorum beş yüz tane diyelim ki çözse üç yüz elli beş daha sorusu var. Bakalım Recep ne diyor? Kitaptaki soruların <clears throat> beş yüz seksen dokuz tanesini çözdüm diyor. Evet. Şimdi Alper Recep'ten kaç soru fazla çözmüştür? Şimdi öncelikle Alper'in çözdüğü soru sayısı belli mi çocuklar? Hayır. Çünkü bu arada öğrencilerim de aynı sayfaları yapıyorlar. Çözmem gereken soruları belli ama kaç soru sor- çözdüğünü söylememiş. Ne yapacağız? üç yüz elli beş sorusu kaldığına göre hadi bin soruydu ya. Binden yukarıda üç yüz elli beşi bir çıkaralım. Ay, hiç de sevmediğimiz bir çıkarma tarzı. Ama kolay aslında. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittim. Yok. Yandaki komşu da yok. Binliklerden bir tane aldım. Burada oldu sıfır. Burada oldu on. Komşusuna verdi. Burada kaldı dokuz. Burada oldu on. <clears throat> O da komşusuna verdi. Burada kaldı dokuz. Burada oldu on. ondan beş çıktı. beş kaldı. Şimdi dokuzdan beş çıktı. dört kaldı. dokuzdan da üç çıktı. altı kaldı. Sıfırdan da sıfır çıkma artmaya gerek var mı? Hayır. altı yüz kırk beş soruyu kim çözmüş? Alper arkadaşımız. E Recep arkadaşımızın zaten beş yüz seksen dokuz tane çözdüğü belliydi. Alper birazcık daha fazla. altı yüz kırk beş. Kaç fazla? altı yüz kırk beşten yazıyoruz şimdi. beş yüz seksen dokuzu çocuklar siz de kontrol edin. Çıkarıyoruz. Kulak bende. beşten dokuz çıkar mı? Hayır öğretmenim. Komşuya git. Kaldı üç. on beşten dokuz çıktı. altı kaldı. üçten sekiz çıkar mı? Hayır öğretmenim. Komşuya git. beş kaldı. on üçten sekiz çıktı. beş kaldı. beşten de beş çıktı sıfır. elli altı fazla çözmüş. Kimler böyle bulmuştu çocuklar? Birinci soruda elli altı fazla çözmüş.
Tamam, onlar da zor çünkü kolay değil. Şimdi sonuncu derse şimdi giriyoruz. Biz de teneffüse çıkmadık bu arada. Tuvaleti olan hemen hızlıca gitsin gelsin. İkinci soruyu yaptırıyorum. İzle burada. Alper'in çözmediği soru sayısı, çözmediği, yapmadığı. Recep'in çözmediği soru sayısından kaç eksiktir? Recep'in çözmediği. Şimdi Alper'in çözmediği soru sayısı belli, üç yüz elli beş. Hemen Alper'in çözmediğine üç yüz elli beş yazın. Evet. Çünkü çözmesi gereken. İzleyin çocuklar. Peki Recep'in çözmediği belli mi? Hayır öğretmenim. Ama çözdüğü belli mi? Evet öğretmenim. beş yüz seksen dokuz. O halde binden beş yüz seksen dokuzu çıkartmak zorundayız. Çünkü hepsi bin soruydu. beş yüz seksen dokuzu çıkarıyoruz. En sevmediğimiz çıkarma şekli olsun ama kolay. Sıfırdan dokuz çıkarma Ecrin.
Hayır.
Komşuya gittim.
Orada kal. Orada da yok.
Evet. Burada kaldı.
Burada sıfır.
Burada oldu.
Dokuz. Ay on.
on.
Ama öğretmenim verdiği için dokuz.
Komşusuna verince burada oldu on.
On.
Komşusuna verdi.
Yine dokuz. Burada oldu on.
Komşusuna on verdi. ondan dokuz çıktı.
Bir.
Güzel. Peki dokuzdan sekiz çıktı.
Bir.
Peki dokuzdan beş çıktı.
Dört.
Burada da sıfır kalmıştı. Aşağıya indirmeye gerek yok. Şimdi dört yüz on bir tane soruyu Recep çözmemiş. Bulduk. Peki kaç eksiktir diyor. Alper'in üç yüz elli beşti. Recep'in dört yüz on bir. Ne yapacağız? Büyükten küçüğü çıkaracağız çocuklar. dört yüz on birden üç yüz elli beşi çıkaracağız. Hadi bana yardım edin. Birden beş çıkar mı?
Hayır.
Komşumdan aldım. Burada kaç kaldı?
Sıfır.
Burada oldu.
On bir.
on birden beş çıktı.
Altı.
Güzel. Peki sıfırdan beş çıkar mı hayatım?
Hayır. Çıkmaz.
Komşuma gittim.
Komşuya. Orada kaldı üç.
Burada oldu on. ondan beş çıktı.
Beş.
Peki üçten de üç çıktı.
Sıfır.
Kaç fazla eksikmiş? elli altı eksik. Ay! bir ile ikinin sonuçları aynı çocuklar. Ama yollar farklı. Evet. Bir tane de başka bir soru çözelim. Bunu mesela demin çözmüştük biz. Bir de size anlatalım. beş yıl önceki yaşları toplamı otuz dört olan dört kardeşin, dört kardeş çok önemli çocuklar, altını çizelim. üç yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle beş yıl önce otuz dört yaşları toplamıysa şimdi şu anda dört kardeşin beş, birinci kardeşe, ikinci kardeşe, üçüncü ve dördüncü kardeşe. Yani dört kere beş yirmi yaş eklememiz gerekir. Yani otuz dörde yirmi yaş aldıkları için sıfır dört daha kaç çıkar çocuklar?
Dört.
üç iki daha. Evet. Şu anda elli dört yaşmış toplamı. Ama üç yıl sonra yine ne olacak? Kardeşlerden birine üç, diğerine üç, diğerine üç, diğerine üç. dört kere üç kaçtır çocuklar?
On iki.
Aferin. Şimdi elli dördün üstüne on iki yaş ekleyeceğiz.
Öğretmenim bunu da anlatır mısınız?
Anlatırım tabii. dört iki daha.
Dört iki daha altı. Evet.
Bana yardım edin ama benim kafam karışır yoksa. beş bir daha.
Altı.
Demek ki üç yıl sonra yaşları toplamı kaç olacakmış?
Altmış altı.
Evet, inşallah faydalı olmuşuzdur. Hoşçakalın. Siz de ellerinizi ponçik ponçik gösterin. <laughs> Ekibim burada. Hadi bakalım. <laughs>
Merhaba.